Herkese merhaba. Bugünkü challenge videomuzda Elden Ring'i sadece yumruk silahlarını kullanarak bitirmeye çalışacağım. Ve sadece oyunu bitirmek değil, tüm Remembrance bosslarını da bu challenge'a dahil ediyorum. Yani on beş Remembrance boss'unun on beşini de kesmek zorundayım. Elden Ring challenge'larını ekranda görmüş olduğunuz Twitch kanalımda yapmaktayım. Yani her şey orada açık ve net. Sizi de beklerim. Son olarak bu video ve challenge'lar için çok fazla zamanımı harcıyorum. Eğer video hoşunuza giderse beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi asıl konuya geçebiliriz. İlk başta neden düz yumrukla bu challenge'ı yapmamamın sebebini gösteriyorum. En boktan boss'a bile gördüğünüz gibi çok çok az hasar vuruyoruz. Dünyanın en iyi Elden Ring oyuncusu olsam bile düz yumruk muhtemelen beni sıkıntıdan öldürürdü. Atımızı Melina'dan aldıktan sonra hemen göldeki harabelerin içindeki tuzağı kullanarak Caelid'e ışınlanıyoruz. Burada önce Dectus madalyonu ve olmazsa olmazımız Radagon Soreseal'ı alıp ilk yumruk silahımız olan dikenli eldivenler için Dragon Burrow'daki satıcımıza uğruyoruz. Bu eldivenleri geliştirmek ve test etmek amacıyla yine göldeki tünelden güçlendirme taşlarını topluyoruz. Size şu kadarını söyleyeyim, artı basılmamış eldivenler bile beklediğimden çok fazla hasar çıkartıyor. Starfist'i alınca olacakları siz hayal edin. Şu an elimdeki eldivenleri ve sonra alacaklarımı geliştirmek için Raya Lucaria tünelindeki boss'u kesip ilk Bell Bearing'imizi alıyoruz. Basabildiğimiz kadar artı bastıktan sonra ilk boss'umuz için hazır değiliz. Çünkü daha Strength Tear, Golden Vow, Flask, Pike Tear, Axe Talisman ve Dectus madalyonun diğer yarısını alacağız. Bu arada Limgrave'in sağ üst bölümündeyken Death Root veren kayıklı teyzeyi kesmeyi unutmuyoruz. Daha sonra üç tane Death Root işimize yarayacak. Tamam, şimdi hazırız. Vallahi ilk ana boss'umuz olan Margit'i sağlı sollu bir güzel dövüyorum. Eldivenlerimiz kanama hasarı da biriktirdiğinden çok yüksek hasarlar bırakabiliyorum üstünde. Ve bunu hızlıca yapıyorum. Son darbeyi de kafasına indirdikten sonra ikinci talisman yerimiz açılıyor. Margit'ten sonra yolumuz yine Liurnia'ya düşüyor ve Ria'nın görevini yaparak Volcano Manor'daki Grace'i açıyoruz. Şimdiden hazır bulunsun. Ardından Altus Plateau'ya kadar gidip Sealed Tunnel'dan ikinci Bell Bearing'i topluyoruz ki eldivenleri daha fazla güçlendirebilelim. Son olarak Limgrave'deki satıcıdan Short Sword alıp Golden Vow ile birleştiriyoruz ki Godrick ile savaşımızda bize küçük de olsa bir avantaj sağlasın. Ve sağlıyor da. Godrick'i ilk denemede sorunsuz bir şekilde geçiyorum. Hatta öyle bir geçiyorum ki neredeyse faz bile değiştiremeyecekti boss. Bu noktadan sonra bosslar ip gibi sıraya dizilmeye başlıyor. Nedensizce en sıkıntı yaşadığım Radagon'un köpeğinde biraz panik olsam da tekte geçmeyi başarıyorum. Ardından Rennala'yı da aynı şekilde fazla zorlanmadan geçiyorum. Gerçi geçtiğimde potum kalmamış oluyor ama olsun. Bu flasklar bizim kullanmamız için varlar zaten. Artık iki ürünümüz var ve Leyndell bizim için açık. Ayrıca evet arkadaşlar, Dragonic Tree Sentinel'la ömrüm boyunca bunu yapacağım. Leyndell'e girmek beni bu noktada aşırı mutlu ediyor. Çünkü asıl yumruk silahı olarak kullanacağımız Starfist'e buradan erişebilir ve onu güçlendirmeye başlayabiliriz. Üstüne bir de sonrası için Finger Seal satın alıp Godfrey'e boss savaşına giriyoruz. Godfrey açıkçası beni bir kere öldürüyor çünkü L bire bastığınızda sanki iki ayrı atak yapıyormuşsunuz gibi bir animasyonu var bu Starfist'in. Aslında öyle de değil tam ama öyle yani. Ve buna alışmam oyunun bu noktasına geldiğimizde hala sürüyor. Ancak ikinci denemede daha dikkatli oynayarak ve şarj atakları daha sık kullanarak Godfrey'in ruhunu kalıcı olarak yok ediyorum. Godfrey'den sonra savaşa başlamadan önce Morgott beni bayağı bir korkutmuştu açıkçası. Hem yakınına girip vurmam lazım hem de eldivenlerin range'i çok kısa ve yaptığı trilyonlarcık farklı kombosundan kaçmam gerekiyor.
Ancak korktuğumun aksine ikinci denemede neredeyse Morgott'a nefes aldırmayarak Mountain Tops of the Giants'a geçiş biletini kazandım. Oraya geçmeden önce şu cesedin üstünden soporifik yağı almayı unutmuyoruz. Yine daha sonra işimize yarayacak bir item. Karlı bölgede ilk işimiz Zamor Ruins'ten üçüncü Bell Bearing'i almak. Bu sayede silahlarımızı on sekize kadar basacağız. Godrick'in Remembrance'ını takas ederek yerine Grafted Dragon'u alıyorum. Bununla Erdtree avatarları kesmek daha kolay olacak. Evet, bu silah da fist olarak geçiyor. Bu kısa toplayıcılık işlemlerinden sonra Fire Giant'e ilerliyoruz. Fire Giant bildiğiniz üzere kolay ancak şanssızlık yaşayabileceğiniz bir boss. Bu yüzden sürekli ağır saldırılarla direncini kırarak maksimum hasarı en güvenli şekilde çıkartıyorum ve hasar bile almadan boss'u ilk denememde geçiyorum. Bu arada az önce bahsettiğim Grafted Dragon silahından bir kesit. Tabi sadece zevk için kesmedik bu ağacı. Crimson Burst Crystal Tear bir boss için daha sonra anahtar görevi görecek. Radahn'dan önce ise Caelid'den daha önce almayı unuttuğumuz S T R talismanını ve Flame Grant Me Strength büyüsünü alıyoruz. Radahn boss savaşına geldiğimizde bu savaş Radahn için hiç hoş bir savaş olmuyor. Summon bile çağırmadan bildiğiniz dümdüz ediyorum koskoca generali. Hatta ben de bayağı bir şaşırdım vurduğum hasarı görünce. Yani anlayacağınız şu an aşırı aşırı güçlüyüm oyunun bu kısmı için. Son darbeyi de attan atlayarak vererek onu pek de onurlu olmayan bir ölüme yolluyorum. Bu noktada ana hikayede daha fazla ilerlemeden Ranni'nin görevinde ilerlemeye karar veriyorum. Çünkü yanılmıyorsam iki tane Remembrance bu görevle doğrudan bağlantılı. Sadece biri de olabilir bu arada, emin değilim. Neyse, çok önemi yok kaç tane olduğunu. Hepsini keseceğiz zaten. Ranni ile tatlı diyalogumuz bittikten sonra son derece adil bir savaş olmaması için Mimic Tear boss fight'ına çırılçıplak girip savaş başladıktan sonra kendi eşyalarımı tekrar giyip kolayca galip geliyorum. altıncı Remembrance boss'umuz sinir bozuculuğuyla ünlü, siz canını azaltınca canını fullleyen Regal Ancestor Spirit. Vallahi ben bu boss'un neden Remembrance boss'un olduğunu hala anlayabilmiş değilim. Ama neyse, devam. Sırf Gargoyle bossları için Caelid'e geri dönüp Stonebarb Tear düşüren Putrid avatarı kesiyorum. Gargoyle'lar ilk denememde canımı çok sıktığı için ikinci denememde hasar yemeden şarj ataklarla paramparça ediyorum. Gargoyle'lardan sonra ne zaman abi ne zaman? Mezara girince mi söylemini test ediyorum. Ama hayatımda hiçbir şey değişmiyor. Daha da dibe batıyorum. Şimdi gelelim challenge boyunca en az zevk aldığım kısma. Fia'nın şampiyonları boss'u. İlk iki düşmanla sorun yok ama üç tanesiyle aynı anda uğraşmak arenayı birkaç kere turlamama sebep oluyor. Birbirinden uzak olmaları lazım ki birine hasar vururken diğerinden hasar yemeyeyim. Bunu da yaklaşık üç kere falan denedikten sonra zor da olsa geçmeyi başarıyorum. Buradan sonra Ranni'nin görevine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Baleful Shadow'un ağzına yıldızları geçirdikten sonra son kez tabuta girip Astel ile Remembrance'ını almak için savaşıyorum. İlk başta yemediğimi düşündüğüm ataklarla hasar verip beni delirtiyor ve sonucunda da öldürüyor. Ancak ikinci denememde işler onun için pek istenildiği gibi gitmiyor ve Astel'i ait olduğu yere, yani anasının hiçliğine geri yolluyorum. Hikayede biraz daha ilerlemek için Farum Azula'ya doğru kaldığım yerden devam ediyorum. Burada iki Remembrance boss'u olmak üzere yenmemiz gereken üç boss var. İlki Soporifik yağın devreye girdiği Godskin Duo. Bu yağdan mıdır silahtan mıdır artık bilmiyorum ama normale göre çok daha fazla atak yapmam gerekti. En azından birini uyutmam için. Zaten biri uyuduktan sonra diğeriyle uğraşmak çok daha kolay bir hal alıyor. Ben de bu şekilde hem uyutarak hem şarj ataklarla vura vura bir şekilde geçmeyi ikinci denememde başarıyorum. İlk denememde Başaramamıştım çünkü o zaman yağ kullanmadan geçmeyi denemiştim. Siz denemeyin. Pek hoş olmuyor. Bunları da kestikten sonra artık Starfist'imizi artı yirmi dörde basabiliyoruz. Evet, oyunu neredeyse bitirmek üzereyim ama ben Godrick ürününü yeni alıyorum. Ancak yokluğunu hissetmedim desem yeridir. Sadece Maliketh için tüm statlarımı beş arttırmak tatlı geldi. Maliketh Savaşı'nın özellikle ikinci fazını gerçekten bok gibi oynuyorum. Çok fazla hasar yiyorum ve dodge'larım rezalet. Fakat bir şekilde hayata tutunup son yumruğu karnına indirmeyi başarıyorum. Diğer challenge'larımda bana yaşattığı zorlukları bu sefer yaşamayacağım bildiğimden Gideon'un nefes bile almasına izin vermeden paramparça ediyorum. İlk yumruğu o konuşurken indirdiğim için zafer kaçınılmaz oluyor. Buradan aldığımız hızla hoarah loux'ya yardırıyoruz. Yine Godfrey'de yaşadığım tek tıklamanın iki vuruş gibi gözükmesinden dolayı ilk savaşı o kazanıyor. İkinci denemede ise kendi bildiğim gibi zıplama ataklarını ve şarj ataklarını daha sık kullanarak pek de zorlanmadan son boss'un kapılarını aralıyorum. Bu arada hoarah loux'dan kazandığımız Remembrance'ı bozdurarak Earthshaker Ash of War skillini alıyoruz. Bunun nedeni ise Commander Niall boss fight'ında bu skill'i kullanarak bize savaşının başlangıcında büyük bir avantaj sağlaması. Bu fight'ın ne kadar sinir bozucu olabileceğini bilirsiniz. Earthshaker'ı kullanarak ilk Spirit'i, ardından ikinci Spirit'i hızlıca öldürüyorum ki Commander Niall ile teke tek savaşabileyim. İlk denememde sabırsızlığıma yenik düşüyorum ve savaşı kaybediyorum. İkinci denemede aynı şeyi tekrar etmeyip daha sakin oynamama rağmen bu boss beni yine sinir ediyor. Ancak bu sefer kazanan taraf ben oluyorum. Snowfield'a geçmek için artık iki madalyonumuz mevcut. Ancak Snowfield'da bir işimiz yok. O yüzden doğrudan Haligtree'ye gidiyoruz. Buradan Loretta'nın kısa yolu olan asansörü etkinleştirmek için her zaman yaptığım skip'i yapıyorum. Ki bu bölgeyi tavaf etmek zorunda kalmayayım. Haligtree şövalyesini atının üzerinde ağır ataklarla sürekli sersemleterek atak yapmasına izin vermiyorum. Sadece bir yerde Carian Sword yeteneğini etkinleştirebiliyor, o kadar. Oradan yediğim tek hasarla savaşı noktalıyorum. Loretta'dan sonra birkaç kere Malenia ile savaşıyorum ama nedense çok güçlü olduğumu hissetmediğim için Farum Azula'ya geri dönüyorum. Canlı yayında internetime garip şeyler oluyor, sürekli yayın falan kapanıyor ama neyse ki savaşın her anını kaydetmeyi başarmış. İlk Remembrance ejderhamız ilk denememizde düşüyor. İkinci ejderhamız için Fia'ya sıkı sıkı sarılıp rüyasına giriyoruz. Ve benim kanımca oyunun en havalı bosslarından olan fortissax savaşını başlatıyoruz. fortissax biraz F P S konusunda sıkıntılar yaşatsa da sonunda en büyük sıkıntıyı ölerek o yaşıyor. Artık sadece dört Remembrance boss'umuz kaldı. Sırasıyla Mohg, Malenia, Rykard ve Radabeast. O yüzden birazcık hazırlık yapmamız gerekiyor. İlk hazırlığı Mohg için yapıyoruz. Eleonora Invader'ını keserek aldığımız Purifying Tear ile bir nevi Mohg'un Nihil saldırısını counterlıyoruz. Ancak üç ya da dördüncü denememde buna gerek bile kalmıyor. Çünkü çok yüksek hasar çıkartarak Nihil saldırısına başlamadan hemen önce ben onu öldürmüş oluyorum. Üçüncü sırada ezeli rakibimiz Malenia var. Malenia aşağı yukarı bir saatim falan harcamıştır. Çoğu atağın nasıl dodge'lamam gerektiğini biliyorum. Sadece yakınındayken Waterfall Dance'in ilk kısmını dodge'larken zorlanıyorum, o kadar. Ama genelde ikinci fazla rahat geçiyorum. İkinci fazda yaprakları daha bitmeden her iki seferde yanına yaklaşarak hasar yeme pahasına saldırılarımı gerçekleştiriyorum. Ve farklı bir atak yapmasına izin vermeden üzülerek Malenia'yı sadece yumruklarımı kullanarak geçiyorum.
Evet, şimdi gel gelelim challenge'ın asıl beni endişelendiren kısmına. Rykard. Biliyorsunuz normalde Rykard'ı geçmek için boss odasında bulunan Serpent Hunter silahını kullanıyoruz. Ancak o kural burada geçerli değil. Rykard'ı yumruklarla geçmek zorundayız. Bunun için olabilecek tüm can yenileme bufflarına ve poise direncimizi arttıracak eşyalara ihtiyacımız var. Bunlar sırasıyla Bullgod's Talisman, Great Jar's Arsenal, Blessed Dew Talisman, Armor Veteran Set, Icon Shield, Bestial Vitality ki bunu Gurranq'a üç tane Death Root teslim edince elde ediyorsunuz ve Malenia's Great Rune. Tüm bunları topladıktan sonra Rykard ile savaşmaya hazırız. Rykard savaşı iki fazlı full can barlı uzun bir savaş olsa da özellikle ilk fazında çok fazla endişelenmemize gerek yok. Yılanın kafasına vura vura direncini kırıp şarj ataklarla aynı durumu tekrarlıyorsunuz. İkinci fazında ise yanına iyice yaklaşıp elini ayağını ya da her neyini vurabiliyorsanız vurup yine şarj ataklarla direncini kırmaya çalışıyorsunuz. Birkaç şarj ataktan sonra zaten direnci kırılmış oluyor. Ayrıca boss'un dibinde olduğunuz için kılıç saldırılarını da dodge'lamaya gerek bile kalmadan savuşturuyorsunuz. Ben sadece fazladan hasar yediğim için potum kalmadı savaş sonunda ama gerçekten düşündüğümden daha kolay olduğunu söyleyebilirim. Artık geriye kalan tek düşman Radabeast. Radagon'u hasarsız ziyansız geçmeyi başarıyorum. Hatta ilk faz tam olarak otuz bir saniye sürüyor. İkinci faz ise maalesef beklediğimden daha uzun sürüyor. Elden Beast'in bir türlü direncini kıramıyorum ve o nereye giderse ben de peşinden gidiyorum. Son ana kadar. Yumruk Challenge'da son kez zıplayarak atak yapıyorum ve son Remembrance'da böylelikle elde etmiş oluyorum. Bununla birlikte bir challenge daha geride kalmış oluyor. Artık rahatlıkla söyleyebilirim ki Elden Ring'i sadece yumruk kullanarak bitirdim ve başım göğe erdi. Peki bir sonraki challenge ne olsun? Yorumlarınızı bekliyorum. Ayrıca video ve kanalın içeriği hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve daha fazlası için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.